Siz bir de düşünün, biz dışarılarda kalıyoruz başkanım öncelikle.
Geçmiş olsun milletçe, geçmiş olsun. Dört gün.
Şurası beş gündür başkanım, daha dünden beri ilk defa AFAD ekibi geldi. Biz o kadar itfaiye istedik başkanım, gelmedi.
Yakınınız var mı içeride?
Halam var iki tane, bir tane de yeğenim var.
Yapma ya.
Başkanım bunlar
Kaçıncı gün geldiler? Kaçıncı gün? Yani Beş.
da çıkmadılar daha.
Şimdi bugün
Yok yok.
Beş gün oldu.
bugün beşinci gün. Hayır, kurtarma ne zaman başladı?
Evet.
Kurtarma.
Dün, dün başladı başkanım.
Dördüncü. Dördüncü gün başladı yani.
Evet.
Evet.
Maraş'ta böyle bir şey yok diyorlardı. Dün başladı bu şey.
Başkanım haberlerde gözükmüyor ya.
Ya.
Gerçekten Allah halkımızın var ya ayağına taş değdirmesin. Gerçekten halkımız devletimizden bin kat daha iyi. Küçücük yeğenim orada benim. İki tane alan var.
Başkanım iki gün hiçbir işlem yapılmadı. Hiçbir işlem yapılmadı. Biz artık kendimizi vinçlerin önüne attık. Ya, yani yalvardık, biz emir aldık aşağı gideceğiz diyor. Emirle çalışıyorlar.
Biz kendimizi kepçelerin altına atıyorduk.
İlk, ilk otuz saat emirle
Önce
Bütün
Bu tarafa
çalıştılar.
devlet
çevirmek.
Evet.
kurumlarına başkanım arabalarını kestim. Buraya gelen bütün milletvekillerinin önündeydim ben. Gerçekten bu böyle duruyordum, yardım edin bize diye.
Yetkililerden ilk kez sizi gördük.
Bu kameralar neden o makinenin çalıştığı yeri çekiyor özellikle? Gelin bir de şu boş alanları bir çekin bakın.
Evet başkanım.
Niye özellikle?